Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugün kolektif olarak eril dişil konuşturması yapacağız. Benden bu açılımı talep etmiştiniz. Şimdi dizilimimizi gerçekleştirelim. Dediğim gibi deste seç olmayacak, kolektif olacak. Açılımın her kısmıyla uyumlanmak durumunda değilsiniz. Uyanları alın. Zamansız, herhangi bir konu sınırlamamız da yok. Gelebilecek bütün soruları düşünüp ona göre şimdi açıklamalar yapayım. Platoniklere uyar mı? Ayrı olanlara uyar mı tarzında. Burada ne çıkacağını bilmiyorum. Ona göre yorumlayarak gideriz. Arkadaşlar bu arada bu durum başıma 3 kez geldiği için söyleme gereği hissediyorum. Liliumtarot@gmail.com adresinden mail gönderen bazı arkadaşlar bana <laughs> Yeliz diye hitap ediyor. İsim karışıklığı olabilir ama aslına bakarsanız yani mail adresinden bile belli. Hani Lilium'a gönderdikleri. Bu konuda da dikkat ederseniz sevinirim kime mail gönderiyorsunuz. Çünkü mailin içeriği de önemli. Mesela şu anda Yeliz Hanım'a gönderilmesi gereken bir şey bana gönderilmiş ve sadece size güvenebilirim diye bir sürü özel şey anlatılmış. Bu doğrultuda elbette o içerik bende kalır ama sadece size güvenebilirim deyip güvendiğiniz kişiye gönderip ama onun o olmaması bence sizin açınızdan dikkat etmeniz gereken bir nokta. Mail adından bile belli çünkü kime yolladığınız. Bu konuda da dikkatli olun lütfen.
Aşk kartlarımızdan da çekelim ve başlayalım. Bu dişilerin kısmına düşüverdi. Dişileri şuraya alayım. Eriller için de ben seçeyim. <clears throat> Evet, başlayabiliriz arkadaşlar. Bakalım eriller ne diyormuş. Konuşturalım bir. Burada bir iletişimsizlik veya uzaklık çıktı. Uzun zamandır iletişimi olmayanlar, ayrı olanlar, aralarında mesafe ya da engeller olanlar için uyabilir bu açılım biraz daha fazla. Yani platonik olanlardansa ya da ilişkisi devam edenlerdense bu az önceki söylediğim daha ön planda. Diyor ki eril, ben zaman zaman ne istediğimi anlamak için, zaman zaman kendimi anlamak, kendimi dinlemek için uzaklaşmaya ihtiyaç duyduğum zamanlardan geçtim. Belki bir yolculuğa çıktım. Belki şartlar beni buna zorladı. Belki uzaklaşmak mecburiyetinde kaldım. Harekete geçtim geçmişte. Ama şimdi anlıyorum ki sen benim nefesimsin. Çünkü yalnız kaldıkça bazı durumları daha iyi idrak etmeye başladım. Bir taraftan kendi yolumda ilerlerken bir diğer taraftan da aşina olmadığım, bana tanıdık gelmeyen her şeyle başa çıkmayı öğrendiğim süreçlerden geçtim. Hala da buna devam ediyorum. Ama seninle dengelendiğimi, seninle bütünleştiğimi idrak ettim. Aslında ben sana bir haber göndermek, seninle bir iletişim başlatmak istiyorum. Ben seninle yeniden doğdum. Çünkü beni dipsiz başıboş halden kurtaran bir mucize oldun. Senin yanında huzur buluyorum. Hayatımda bir takım düşüşler, bir takım azalmalar, umudu zaman zaman yitirdiğim şeyler olduğunda sana gelmek istiyorum aslına bakarsan. Azın çok olduğunu, küçük olan şeylerle de mutlu olabileceğimi bana öğrettin.
Belki bu doğrultuda senin gibi becerikli, senin kadar fedakar zamanında olamamış olabilirim. Ancak şu anki duruma baktığım zaman sana hatun ben geldim kapıyı aç diyerek koşmak istiyorum, gelmek istiyorum. Şunu bil ki sen benim varış menzilimsin. Cennetim, hak etmek için en büyük çabam ve dilimden düşmeyen duamsın. Bir ağaç gibi köklendiğim, yeni başlangıçlar yaşamak istediğim kişisin. Belki ikinci kez bunu isteyeceğim senden. Kalbimin anahtarını alan kişisin. Zaman zaman inatlaşmalarım, zaman zaman özveride bulunmayışlıklarım olsa da bu durumu yavaştan azaltmayı planlıyorum. Sen de belki zamanın içinde kendi yolunda yürüyüp gittin. Beni hep idare ettin. Kişisel farkındalığın, bilinçliliğin benden hep daha üstteydi. Bu ilişki için en tedbirli şekilde, en hassas bir şekilde ilerleyen hep sen oldun. Ama şimdi senin yürüyüp gittiğini gördükçe kendi kendime diyorum ki sen olmazsan ben ne yaparım? Çünkü sana çok bağlandım. Aşkın ne zor bir şey olduğunu yeni anladım. Kendimi sensizlikte kaybetmekten korkuyorum ve bu beni sana karşı güçsüzleştiriyor. Zamanında sorumlu hareket etmemiş, doğru davranışlarda bulunmamış olduğumdan dolayı sen de bu hareketi yaptın, gittin, belki bana arkanı döndün. Belki kendine çok zıt, çok ters bir şey yapmak istemedin. Hassaslığını içe kapanıp öz saygını koruyarak ilerlemek istedin. Ama aslında ben seninle yürümek istiyorum. Ve sanki seni tanımadan önce aşkın bu kadar zor bir şey olduğunu hiç deneyimlememiştim. Daha yeni yeni anlıyorum. Belki seninleyken burada kendimi eksik hissettim. Kendimi tamamlamak istedim. Ufkumu genişletmek, kendimi anlamak için uzaklaşmak istedim. Sensizlikle başa çıkabileceğimi zannettim. Fakat şimdi kendimi sensizlikte kaybetmekten korktuğumu anladığım bu dönemde giderek güçsüzleşiyorum. Bunu bilmek beni güçsüzleştiriyor.
Düşüncelerimi, duygularımı tek bir noktaya topladığımda, tek bir noktada hepsini birleştirdiğimde bir taraftan diyorum ki bazı şeyleri sanki hak etmiyorum. Çünkü bana ne söylersen söyle bir yerde haklı olduğunu biliyorum. Belki sen birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorsun. Belki sen aradaki uzaklıkları, mesafeleri söyleyip yokluğuna alıştım deyip arkadaş kalalım diyorsun. Böyle desen de ne desen haklısın deyip kabul etmek durumundayım. Başka çarem yok. Ancak ben gücümü tek bir noktada birleştirene kadar sana arkadaş kalalım, birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum dediysem de aslında seni aşkın içerisinde kaybetmekten korktuğum için yaptığım bir eylemdi bu. Bu şekilde olmasının daha kolay olduğunu düşündüm ya da düşünüyorum. Aslında benim bütünleşebileceğim kişi sensin. Her şey salt iyiden ya da salt kötüden ibaret değildir. Seninle birlikteyken bunu da anladım. Bir aradayken, el eleyken her şeyin üstesinden daha kolay gelebileceğimi idrak ettim. Ve her şeyin sonunda senin bereketli aurana, bereketli kollarına tekrardan geri döneceğim. Çünkü sen bana sevgiyi, merhameti, şefkati en bol şekilde veren, beni sarıp sarmalayan kişiydin. Sevgini verirken bile hiçbir şekilde bunu benden kısmadın. Çok anaç ve cömert davrandın. Benden çok daha olgundun. İçsel zenginliğin benden çok daha fazla. Bunu da biliyorum ve bunun kıymetini bilerek aslına bakarsan gittim. Bir taraftan yorgun hissediyorum ama bir diğer taraftan sana da ödülünü sunmak, vermek istiyorum. Bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. O kadar yorgunum ki sevgini ve şefkatine ihtiyacım var. Sana yakın geçmişte göndermek istediğim haber, yazmak istediğim mesaj, atmak istediğim bir adımı en nihayetinde gerçekleştireceğim zamanda gelecek. Çünkü ben nereye gidersem gideyim, çünkü ben ne yaparsam yapayım, yine de senin sevgine ve şefkatine ihtiyacım olduğunu bilerek sana geleceğim.
Sevgiyi alabileceğim başka bir kişi daha yok. Sana geldiğimde en içten, en kalpten konuşmalarımı sana dürüstçe açıklayacağım. Belki zamanında arkadaş kalalım, seni istemiyorum. Beni idare etmene, sabır göstermene ya da beklemene gerek yok dediğim her şekilde aslında içten içe bunun olmasını da istiyordum bir diğer taraftan. Ancak kendime tam güvenmediğim, ne istediğimi belki de bilmediğim süreçlerden geçerken sana bir takım yanlışlar yapmış olabilirim. O zaman için o doğru bir hamle gibi geldi. Fakat şu anda ve yakın gelecekte de bir şeylerin değişeceğini düşünüyorum. Seninle aramızdaki bağın bitmediğini ve nereye gidersem gideyim her şekilde sana geri döneceğimi biliyorum. Evet, erillerin konuşması bu şekildeydi. Şuradan bir selpak alayım. <laughs> Şimdi dişillere geçebiliriz. Dişillerin aşk kartları düşmüştü. Açalım şunları. Evet, ayrılan, uzaklıklar olan ilişkilere daha çok uyabilir demiştim. Bakın ayrılmak kartı geldi. Ve burada da dişilerin gittiğini erillerin ağzından okumuştum, söylemiştim. Nitekim aşağı tarafta da kart bunu onayladı. Açılımda çok fazla aynı sayılar çıktı. İkiz ruh ruh eşlerine de uyumlanacağını düşünüyorum. Şimdi başlayalım, dişiller ne diyormuş. Yakın geçmişte ben huzurken sen kaos oldun. Ben iyileştirirken bir diğer taraftan sen kördüğüm etmeye başladın. Olayları iyice karıştırdın. Ama yine de böyle olmasına rağmen ben seninle tamamlandığımı hissediyordum. Seninle tamamlandığımı düşünüyordum. İlişkimizle ilgili bir öngörüm vardı. Kendimi seninleyken birlikte zafer kazanmış gibi mutlu hissediyordum. Duygularımda doruk noktasına ulaşmıştım. Birbirimizin güçlerinin farklı olduğunu görüp, olduğu gibi kabul edip sevdiğimiz gün huzura ereceğiz. Bu kaos bitecek ve sessizce buluşacak ruhlarımız diye hep buna inanıyordum.
Aynı şurada resmedilen yin yang gibi. Zıtların çekimiydi belki de bizimkisi. Sende olmayan bende, bende olmayan da sende vardı. Ve her ne şekilde olursa olsun bizim ilişkimiz ya da bizim durumumuzu en iyi şekilde idare edebilecek her şeye sahip olduğumuzu düşünüyordum. Duygu, tutku, arzu, istikrar, başarı. Çünkü ruhlarımızın bir olduğuna inanmıştım. Bir başarı, bir tamamlanma arzusu içerisinde bu yola çıktım. Şu anda gururum o kadar ön planda ki sana mesaj atmaya, sana adım atmaya bile gururum izin vermiyor. Kendi kendimi sürekli bir disiplin altında tutuyorum. Kendi duygularımı kontrol etmeye çalışıyorum. İçime bu istek geldiği zaman devreye gururum giriyor. Bunu aşkın ya da sevginin önüne geçen olumsuz bir duygu olarak değerlendirmeni de istemem. Ama bu bana ket vuran bir şey. Artık doğru hamleler yapmak istiyorum ki bir kere daha gururum kırılmasın, incinmesin diye. Güçlü yaklaşımlar sergiliyorum. Senin belki de eline kılıcını alıp bana sarf edeceğin sözlerden kendimi geri çekerek kendimi korumaya çalışıyorum. Ama yine de seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor. Bu benim gururumu incitebileceğin anlamına gelmediği gibi. Boğayı boynuzlarından çekme zamanı ve boğa. Gurur yaparak, kendimi geri çekerek, belki küserek, belki kızarak beni incitebileceğini bir kez daha senin ellerine vermemek için, bunu bana yapabilirsin diye bu anahtarı belki de sana vermemek için ben de kendi kendimi kontrol ediyorum. Benim kalbimin kapılarını açmak artık o kadar da kolay değil. Ve bir diğer taraftan içimin bir sesi, sana güvenmiyorum.
Bu devamsızlık, istikrarsızlık ve süreksizlik duygusu beni mahvediyor. Benim kafamı karıştırıyor. Bana çok stres yaşatıyor. Çünkü geceler boyunca nerede olduğunu ve ne yaptığını düşünmekten gözüme uyku girmeyen zamanlardan geçtim. Hala da bu şekilde. Psikolojik anlamda bazen kendimi çöküşte hissediyorum. Biz ayrıldık. Her şey bitti gitti. Kuş yuvadan uçtu. Uçarken burada bir tane tüy bıraktı. Bu aslında hala içimde bir takım kalıntıların olduğunu da söylüyor. Sana ufacık da olsa belki bir haber göndermek ya da bu haberi senden almak için açık kapı bırakmak isteğinde olsam da içimin bir tarafı sana güvenmediği için senden ayrılmak da istiyor. Çünkü ben artık idare etmekten, tedbirli davranmaktan, doğru davranış sergileyip belki de eksik ya da yanlış davranış görmekten yoruldum. Sorumlu hareket ede ede ilişkinin içerisinde sorumsuzlukla karşılaşmak istemiyorum. Bu benim güvenimi zedeledi. Yine de en nihayetinde içimin en derinliklerinde bildiğim öyle bir iç gerçeğim var ki benim kalbimin bilgeliği, sezinleyişi, saf algılaması, sezgisel anlamda bilgisi, aramızda büyük bir çekim ve bağ olduğunu bana, halen bir şeylerin bitmediğini bana söylüyor. Akışa teslimim, dualarımla güç buluyorum diyorum. Bazen akışa teslim olmayı bile öğrenemediğim zaman dilimlerinden geçtim. Direndiğim, kendi kendimi kontrol ettiğim, kendi duygularımı ve düşüncelerimi kontrol ettiğim, ipleri tutup belki bitmesin diye, belki düzelsin diye o kadar çok çekiştirdim ki. Ama şimdi bir şey anladım. Öyle iyi anladım ki her şey olması gereken zaman diliminde, en hayırlı zamanda ve en hayırlı şekilde olacak. Bunu da dualarımla, belki yaptığım meditasyonlarla destekleyerek akıştayım. Akışa teslimim. Ve kendi dişil gücüme sonsuz inanıyorum. Sen bana ne desen haklısın desen de şu doğrultuda ben sana evet haklıyım diyerek kibirli bir yaklaşımda bulunacağımı zannetmiyorum. Çünkü acıyla yoğruldum. Acı beni çok olgunlaştırdı.
Belki gururumu da kibirle karıştırmamayı, o duygumun çok ön planda olarak diğer duygularımın önüne geçmesine izin vermediğim zamanlardan geçtim. Ama şimdi biliyorum ki kader diye bir şey de var. Bazen kendi elimizle yarattığımız, kendi gücümüze, kendi seçimlerimize bağlı olan, irademize bağlı olan, seçimlerimizle sonuçlanacak olan şey bazense de alın yazımız diyor ve ben inanıyorum ki ben ne istersem o olacak. Aramızda çok büyük bir çekim var. Fiziksel çekim, duygusal çekim. Bana bağlandığını da, sana bağlandığımı da çok hissediyorum. Ama yine de kaderim benim elimde. Bu yaratım gücüm, olmasını istediğim her şey büyük bir farkındalıkla olacak. Duygularımla ilgili yakın gelecekte bir karar alacağım. Ve bu çok büyük olasılıkla da aşktan yana olacak. Çünkü ben seninle zaman geçirdiğim, eğlendiğim, mutlu olduğum zaman dilimlerini özlüyorum. Aramızdaki romantizmi, tutkuyu yeniden yakalamak için içimdeki eğlenceli çocuğun ortaya çıkmasına ihtiyacı var. Evet, bitirmek istedim, istiyorum da. Çünkü bu devamsızlık beni çok yoruyor. Bana çok uykusuz geceler yaşatıyor. Ama yine de aşk duygum ağır basıyor. Ve evet, sen de çok yorgunsun, ben de çok yorgunum. Bu sevgiyi ve şefkati sana sunabilmem için çok önemli bir yoldan geçmem gerekecek. Ve ben iç gerçekliğimden, sezinsel yanımdan kopmadan, kendi duygularımın çok dışında hareket etmeden bir karar alacağım. Onları da göz ardı etmeyeceğim. Bu bilgeliğe de ulaştım. Dişiller de böyle dedi arkadaşlar. Hem üst kısımda soldan sağa doğru okuyarak ilerlettim. Hem de altlı üstlü şekilde bunu yaptım. Ve şöyle kartlarıma bir baktığımda cidden benzer figürler, sembolizmalar, numaralar denk gelmiş. Mesela şurada boğayı boynuzlarından çekme zamanı diyor. Hemen üstteki eril konuşturma kartına bir boğa var.
Şurada yin yang resmedilmiş. Burada da benzer bir enerji var. Buradaki kuş, buradaki kuşlar ve düşmüş tüyleri. Bolluk bereketle ilgili tema, bolluk bereketle ilgili diğer temalar. Bilinçlilik, farkındalık ve akışa teslim olma. Şurada 7. çakra enerjisi çok aktif. Dişil enerjilerin 7. çakralarında çok büyük bir aydınlanma var. Burada herhangi bir dengesizlik olduğunu da görmemekteyim. Dişil enerjiler iç seslerine ve gördükleri rüyalara çok dikkat etsinler. İlahi açıdan mesajlar aldıkları, mesajların yağdığı da bir süreçten geçiyorlar. Erillere baktığım zaman ise burada aslında biraz daha algılayışları ya da durumu fark edişleri geç olsa da burada kendi yollarında sanki bir şey idrak edecekler. Ve bir yol, bir mesafe durumu için burada adım atacakları gözüküyor erillerinde. Aranızda uzaklıklar varsa bu uzaklıklar kapanabilir. Bu uzaklık durumları eğer yeni peyda olduysa sonrasında tekrardan bir birleşme veriyor buradaki enerjiler. Henüz birbirinize ifade etmediğiniz, anlatmadığınız şeyler vardıysa burada konuşulması gereken şeyler var. Daha bitmemiş, daha o sayfa tam kapanmamış. Dürüstçe, şeffafça, karşılıklı anlamda birbirinize ne hissediyorsunuz? Gerçek hislerinizi, düşüncelerinizi söyleyip dillendirmemişsiniz. Burada sezinsel olarak algılama boyutu dişillerde çok yüksek. Kendi merkezlerinde akışta kalmayı öğrenebilecekleri bir zaman dilimi gelirken bu esnada da zaten erillerin sen olmazsan ben ne yaparım moduna geçtiğini ya da geçeceğini görüyoruz. Bazen şimdiki zaman, bazen gelecek zaman kipi kullanıyorum. Çünkü hepinizin kolektif açılımı olduğu için hepinizin gidişatında aynı sıra olmayabilir. Kiminiz şu evredesinizdir, kiminiz şu evredesinizdir. Kiminiz de şu anda bu durumu yaşıyorsunuzdur. Evet, konuşturma açılımımız bu şekildeydi. Ben yorumlarken çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak isterseniz eğer ben Lilyum. <laughs> liliumtarot@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler.